ABD'de askeri helikopter ile uçak çarpışarak düştü. İşte kule ile pilotların son konuşması.
017. Oh, did you see that? 472. American 3130, go round, turn left in 250, climb maintain 3000.
ABD'nin başkenti Washington'daki Ronald Reagan Havalimanı yakınlarında piste yaklaşan bir yolcu uçağı Black Hawk model askeri helikopterle çarpıştı. American Airlines uçağında 64 kişinin olduğu, askeri helikopterde ise 3 askeri personelin bulunduğu açıklandı. Kule kayıtları askeri helikopterin sivil uçak hakkında uyarıldığını gösteriyor ve ardından kaza meydana geliyor.
017. Oh, did you see that? 472. American 3130, go round, turn left in 250, climb maintain 3000.
ABD'nin başkenti, Washington yakınlarındaki Ronald Reagan Havalimanı'na iniş yapmaya çalışan 60 kişi, kapasiteli American Airlines'a ait Bombardier CRJ 700 tipi bir yolcu uçağıyla Sikorsky H-60 Black Hawk tipi bir askeri helikopter havada çarpışarak düştü. Uçağın çarpışmanın ardından Potomac Nehri'ne düştüğü belirtildi. Nehirde arama kurtarma çalışması başlatıldı. Nehirden iki kişinin cansız bedeninin çıkarıldığı gelen ilk bilgiler arasında yer aldı. Uçakla helikopterin havada çarpıştığı anlara ilişkin bazı görüntüler sosyal medyaya yansırken, havalimanındaki tüm uçuşlar acilen durduruldu ve bölgede güvenlik önlemleri alındı. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Donald Trump'ın uçak kazası hakkında bilgilendirildiği belirtildi. Amerikan Ulusal Havacılık Dairesi, Kansas'tan kalkan Bombardier tipi yolcu uçağının Ronald Reagan Havalimanı'na yaklaştığı sırada Sikorsky tipi askeri helikopterle çarpışarak düştüğünü açıkladı. American Airlines'a ait bölgesel uçuşlarda kullanılan yolcu uçağında 60 yolcu, 4 mürettebatın olduğu belirtildi. ABD Başkan Yardımcısı James David Vance, kaza ile ilgili Reagan Havalimanı yakınında çarpışmaya karışan herkes için dua edin, durumu takip ediyoruz. Şimdilik en iyisini umuyoruz açıklaması yaptı. ABD Savunma Bakanı Pete Hegseth ise Savunma Bakanlığı'nın durumu yakından takip ettiğini belirterek gerektiğinde yardıma hazır olduklarını söyledi. NBC televizyonu kaza sonrası 4 kişinin sudan çıkarıldığı bilgisini paylaştı. Kazanın meydana gelmesinden önce kulenin iki hava aracının pilotuna da ulaştığı ve uçağı gördün mü, helikopteri gördün mü diye ikazda bulunduğu öğrenildi. Uçak ve helikopter çarpışmadan önce kule hem uçağın hem helikopterin pilotuna ulaşıyor. Özellikle uçağı gördün mü, helikopteri gördün mü diye soruyor. Ancak 10 saniye sonra özellikle helikopterin içerisinde kargaşa yaşanıyor ve helikopter pilotu manevra yapmak istediği anlaşılan sözler sarf ediyor. Dönüyorum, kırmaya çalışıyorum diyor. Pilot bir müdahalede bulunmaya çalışıyor.
017.
Oh, did you see that? 476. American 3130, go round, turn left in 250, climb maintain 3000.
ABD Başkanı Donald Trump, kazaya ilişkin bir değerlendirmede bulundu. Trump, uçak havalimanına mükemmel ve rutin bir yaklaşma hattında ilerliyordu. Helikopter ise uzun bir süre boyunca uçağa doğru ilerliyordu. Hava açıktı, ışıklıydı. Kule neden helikoptere ne yapması gerektiğini söylemedi, dedi. CNN'in Live 8 Net'ten elde ettiği hava trafik kontrolörü ses kayıtları, hava trafik kontrol operatörlerinin helikoptere PSA Hava Yolları tarafından işletilen ticari uçuşun görüş alanında olup olmadığını sorduğu anı yakaladı. İşte kaza anındaki o konuşmalar. Kayıtlara göre bir hava trafik kontrolörü PAT-25, SRC görüş alanında mı, diyor. Kontrolör daha sonra PAT-25, SRC'nin arkasından geç uyarısı yapıyor. Ses kayıtları, çarpışma anında arka planda kuleden gelen yüksek bir O sesi de dahil olmak üzere duyulabilen soluk seslerini yakaladı.
017. Oh, did you see that? 476. American 3130, go round, turn left in 250, climb maintain 3000.
Kule daha sonra başka bir pilotu olan biten hakkında uyardı. Daha önce ne olduğunu fark ettiniz mi bilmiyorum ama 3-3'ün yaklaşma ucunda bir çarpışma oldu. Kapıya geri dönmek istiyorsanız belirsiz bir süre için operasyonları durduracağız. Şirketle koordine olmanızı şiddetle tavsiye ediyorum, dedi. Ses ayrıca başka bir pilotun olayı gördüğünü ve bir hava trafik kontrolörüyle teyit ettiğini ortaya koydu. Başka bir pilotun, evet, kısa finaldeydik ve Potomac'ın karşı tarafından işaret fişekleri gördük dediği duyuldu.
017. Oh, did you see that? 476. American 3130, go round, turn left in 250, climb maintain 3000.